Kanka videoyu başlat.
Baran ölüyor.
Videoyu başlatacağım. Ölme amına koyarım.
He's dropping the pieces of a skyhook.
Aga.
Assemble them and send up the balloon. The pilot will do the rest.
Kanka biz bu merdivenden nasıl iniyoruz?
Baran aşağı gelecek mi?
Asiktir asiktir asiktir. Sniper. Lavuk şu köşeye çıkmış. Ya ne oluyor be?
Target in sight. Over.
Oğlum adamlar ya can.
Get those bags. They have the pieces of the cage. You need to put it together in the street.
Aa piçi gördüm. Nasıl indiriyorum onu.
Baran o çantaları almamız lazım.
Sniper iptal.
Ben çantaları almaya gidiyorum.
Abi adamlar geldi abi. Senin ben amına koyayım. Sen oraya nasıl çıktın?
Baran çabuk.
Abi ben burada şeyin başındayım.
Kick ass, fellas. Now, make what you did count.
Kanka ammoyu nereye kurayım?
Buraya buraya. Kapalı yere.
Tamam.
Ben şu çantaları alıp geliyorum. Baran destek.
Bir dakika ammo kuruyorum sana. Ammoyu kuruyorum. Vurun lan.
Police has called in heavy
Aa.
Sniper var.
reinforcements.
Baran sniper.
Ula sniper bize sökmez binen.
Hostage rescue attempt underway.
Uy öleceğim şimdi. İptal, birazdan iptal. Birazdan iptal yapayım.
Kaçtım. Güzel olmasın. Bende 4 tane can şeyi var.
Sniper nerede bir görebilseydim. Göremiyorum.
Arkada arkada. Dur.
Şurada galiba.
Burada arkada bir yerde. Oha.
Abi abi abi. Aga!
Ne?
Abi tek tek çıkıyor.
Şu an bana nişan alıyor.
Nerede? Ay gördüm gördüm.
Çözemedim işte. Çok sağlam sıkıyorlar bana.
De amına kodum. Sen de bunu yedin. Yedim abi. Bir şey söyleyeyim mi abi? Lavuk iptal. Benim de mermim bitti amına koyayım. Neyse ben şunu sikeyim sniper.
Baran onu yeniden çalıştır. Baran aleti yeniden çalıştır. Beni boş ver.
Be careful! They have snipers incoming!
Getirdim kanka üçünü de.
Ay sokacağım sniper'ına, yeter yetti be.
Keep drilling, you piece of shit!
MP5 alayım. Siktir MP5'i bırakmışım, Allah belamı versin. Şimdi susturucuyla da adam öldürürüz. Tabancayla.
Now!
Abi. Ya.
Sniper nişan alıyor lan buraya. Nereden nişan alıyor?
Arkada.
Aga burada.
They're on the roof.
Ölmedi lan.
Bunlar bugün ölecek mi amına koyayım inşallah?
Gözlerin olduğu yere nişan alayım da. Aa, mermi bitmiş.
Onunu. Amına koyayım, ne oluyor?
İçeri gel içeri.
Ya içerideyim zaten de.
Canın çok azalırsa söyle.
Hala vur gördüm.
Vault is open. Start stacking that cash, gang.
Aha.
Aa.
You'll stand a good chance if some guys provide cover while others work on those deposit boxes.
Abi yine mi? Ya olmadı. Ben başladım açmaya. Abi şu loot'ta bilmem ne diyor. Ne demek o? Vault.
Aç sen aç aç.
Vault neydi lan? Cüzdan mıydı?
Hepsini aç, ben koruyorum.
Neydi amına koyayım?
Snipers are inbound.
Koruyoruz dışarıda seni, hadi aç sen.
Abi cüzdan bulmamız lazım galiba. Çünkü cüzdan galiba Vault. Bilmiyorum. Abi.
Flash attılar lan Baran.
Geleyim mi yardıma?
Yok yok, devam et sen.
Abi.
Of, headshot attım yanlışlıkla. Camış gibi mermi harcıyorum ama fena indiriyorum. Of.
Aga bulamayız böyle ha. Ben sana söyleyeyim mi?
Nasıl sıkıyorlar lan böyle?
Abi bu ne? Bu nedir ya? Bu nedir? Amına koyacağım.
Çok güzel.
Aga var ya çok rahat.
Wow, never seen anything like that.
Resmen.
Now, don't lose your advantage, guys.
Loot loot loot. Yeter la yeter ama.
Hostage rescue units are going in.
Oranın hepsini toplayacağız ha.
SWAT is stepping up, guys. This will get hairy.
Of Allah hazırını alem yemin ediyorum. Can burayı full alıyoruz değil mi?
Evet. Nasıl öldü lan onlar?
Senin ben amına koyayım, tamam mı? Bankada sakladığı şeye bak amına koyayım. Bankada adam yapboz saklıyor.
İşsiz ya. Baran o işsiz benimdir ha.
Allah! Can bir şey buldum Can.
Ne buldun lan?
Oba! Para buldum para. Para çantası.
Çantaya at, çantaya at. Orada KC'ler var yanında. Mal.
Bura lan. Salak oğlum benim. Bunu niye buraya getiriyorsun sen?
Bekle. Bu da burada kalsın. Ne yapacağız?
Canların hepsini ne yapacağız şimdi biz?
Ben de anlamadım ki kanka, yap sen. Aga çok kalabalık.
Let him have it.
Bunları yakın mesafe için saklıyordum.
You need to get that cage set up.
Bilmem görmedim. Aha bir tane daha buldum. Çanta.
Ya sen bunu K için lan.
Bilmiyorum ki. Cage neydi? Neydi lan? Abi. Bak. Var ya çok sinirlendim şimdi bak ha, yeter ha. Abi bak. Ha tamam. Çantalar var ya çantalar.
Ha?
3 tanesini götürüp koyacağız şeye, arabaya. Ben de götüreyim.
Baran destek. Dur gerek yok, gerek yok.
Ananın amı. Ulan siz kimsiniz? Siz kimsiniz ne? Ananı götürdüm lan.
Baran tamam, sen içeri geç, içeri geç. Aa ne alaka lan, bunlar ölüyor muydu?
Kanka dur şunu. Oo reis pompalı mı aldın sen?
Abi oğlum ne sandın?
Tabi benden özendin hemen.
Yok lan, bir deneyeyim dedim.
Ye lan lale.
Bu arada mermiler bitti ha.
Lan bunlar ölüyor mu bizimkiler?
Ha?
Bizimkiler ölüyor mu? Dallas falan.
Aynen kanka ya, ölüyorlarmış.
Tamam onlar var. Zaten bir bok yaradıkları yok. Mal mal gibi duruyorlar.
Öyle deme lan, adamlar 2 saattir çatışıyor burada. Adamlar arkalı önlü geliyorlar Baran bu arada. Sağlam da vuruyorlar, tamam mı?
Ben şimdi ammo basayım da sonra dalacağım.
Ammo bassa.
Evet.
Ammo yok ki.
Nasıl yok?
Bitirdim.
Allah belanı vermesin senin can.
Oğlum 2 saattir savunuyoruz. Neyle savunuyoruz? Mal.
Sokuk ya vallahi billahi. Abi kasa boş çıktı vallahi bak.
Sen ne ayaksın abi? Oraya çıkmışsın. Sokayım.
Uykum geldi.
Oh yarasın.
Senin ben aman adam bankada fotoğraf saldırdı. Bu kadar bak. Salak bunlar, yemin ediyorum.
Ne olacak oğlum? Belki ailesi için önemli.
Ya istemiyorum. Saçma mısın?
Vur lan ona. Nereden yine? Nereden? Yukarıdan mı? Nereden?
Bu son can, öbürlerini say.
Ben burayı tut da yeter.
Money out, gang. Get it built.
Sağlam geliyorlar ha Baran söyleyeyim.
Ben dur sıkacağım şimdi kafadan rahat. Hadi can git can.
Vay. Adam temizlemiş burayı ya.
Senin de amına kodum. Uy. Yatıyorum.
Baran canın çok azalırsa söyle. Bende 4 tane can basma şeyi var ha.
Not good. Those are snipers.
Abi.
Sniper'a dikkat et.
Work.
Abi yüzüme geldi.
Bought yourself a breather. So start breathing and get it done.
Çat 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 iptal. Ha bitti. Üste mi çıksam da?
Ha?
Ya ben
Ümit'e çıkma oğlum.
senin burada amına kodum. Ulan adamları görmedim daldım.
Sakın çıkma ha, direkt ölürsün.
Bir. Neyse tek tek kullanan var, mermi az kalmadı. Ben lavuk çıkardım. Of.
Tam olarak ne yapıyoruz lan burada?
Ben de anlamış değilim.
Assemble the cage ne demek abi?
Ya sen nasıl, senin İngilizceni sokayım ben ya.
Ne?
Benim daha kaç olmuş ya? Aga. 1 2 3 4 6 7 8 9 10. 1 2 3 5 7 9 10. Adam öyle sayıyor, Allah belanı versin. Daha dün bir tane şey izledim. Video, tamam mı? Millete soruyorlar İngilizce biliyor musun diye.
Tamam.
Kadın sayıyor 1 2 3 4 5 9 10.
<laughs> 6 7 8 nerede oğlum?
<laughs> Bilmiyorum.
Ya ama resim koymuş ya dolaba.
Kanka o değil de tıstri tıstri. <laughs> Onun doğrusu neydi lan, unuttum amına koyayım ben. Şu nasıl söyleniyor? 1, 2, 3.
<clears throat> Bence bundan büyük bir para çıkacak. Aga büyük para çıktı.
Açmış amına koyayım, sonra artistlik yapıyor.
Allah çarpsın açmadım.
La sus başımın belası.
Allah çarpsın bak, keşke videoda olsaydı.
Allah dibime gelmiş amına koyayım. Sen burada ne işin var ibne? Abi ölsene.
Bence bundan 660 dolarlık çıkacak. Bak daha açmadım alttan bak.
Can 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 yardım. Can can içeri girdiler.
Ne oldu?
Adamlar içeri giriyor. Selamlar olsun. O da benim de olma lazım. Amına kodumun. Adamlar.
Nasıl giriştim kanka ama? <laughs>
Çok güzel, helal sana.
Ama şimdi biz bu bekleri ne yapacağız?
Çanta. Çanta yalnız.
Ben şu önemsiz para olmayanları dışarı atıyorum.
Abi. Abi.
Bunları ileri götürmemiz lazım Baran.
Abi. Heh.
Ne oldu?
Tamam kaçtım, bir şey yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok yok. Adam içeri girdi. Geri zekalı, hala dışarı sıkıyorlar. Abi nereden sıkıyorlar ya?
Ben açmaya devam ediyorum.
Tamam sen git aç da amına koyayım lan ha.
Hepsini açacağız Baran. Hepsini bak. Mermimiz de var. Can doldurmak için 4 tane şeyimiz de var. Can dibe inince dolduracağız kanka.
1 2 3 4 5 9 10. <laughs>
660 dolarlık şey çıktı lan.
Yok öyle değil, dur. Bir dakika.
3 tane bir çanta var lan orada, para çantası.
Abi hep benden beklemeyin, biraz da siz vurun, sokacağım ananıza ya. Az siktir şey geldi lan.
Hey.
Zırhlı geldi.
Harbi misin?
Ya göt. Tabancayla kim vuruyor sen?
Nerede zırhlı?
Ha şurada. Lavuk.
Ha şu zırhlı değil lan o.
Abi.
Geri zekalı.
1 2 3.
Baran.
Ha.
Bizim çantaları 33 metre ileriye götürmemiz lazım.
Bende 30 gözüküyor.
Beni koru da götüreyim bari.
Niye sen götürüyorsun, ben götürüyorum. Ben video çeken benim gibi de. Aksiyona ben girdim ben.
Alıyorum çantayı şu an, aldım.
Dur ben alıyorum. Amına koyayım seni, ben de alayım bir tane.
Ben teker teker götüreceğim. Baran ikimiz de ölmeyelim Baran.
Ölmeyiz oğlum.
Adamlar beni kaldırmaya gelir oğlum.
Sağdan giriyorlar ibneler.
Dur oğlum dur dur. Çok sağlam geliyorlar.
Ya bacınıza koyacağım ama yeter ha. Ya ne var lan, ne var ne var, al vur. Allah Allah.
Oğlum canım azaldı lan bayağı.
Hiç midir nedir amına koyayım ya.
Aa ölüyorum.
Can. Üh.
Ben ölmem kardeş.
Üh. Koşamıyorum lan amına koyayım.
Dur şu kalkanları halledelim öyle götürelim Baran'ı.
Ananın bacını kaç kişi lan bunlar? Çantayı fırlatıyorum artık.
Way to go! That was seriously inspiring. Now let me give you a tip. Do that again.
Ananın amı. Ha ne?
Nereden sıkıyorlar? Aa çatıdan sıkıyorlar lan. Ben de 2 saattir vuruluyorum.
Öl artık. Oğlum nedir abi? Bu nedir ya?
Baran çabuk. Baran çabuk.
Kanka dur ben sniper indiriyorum dur. Bir. Oho tekte gidersin öyle lavuk.
Çanta nerede?
Orada. Ben de alıyorum birlikte götürek geri zekalı mısın? Ha bak kanka gördün mü bak ben sana dedim bir tanesini götürdün. Ben de götürünce bitiyor.
Bitmiyor kanka bunlar.